Kelime-i tevhid nedir?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Doğru mu söyledim?
Salavat.
Abi o zaman yine sen derin sorun. Şehadeti sor abi. Niye bu kadar zor sorular?
Kelime-i tevhid nedir?
Kızıma sor, ben bilmiyorum.
Peki kelime-i tevhid nedir?
Ama şimdi hadi biz artık müsaadenizi isteyelim.
Bir dakika, Ne kanka Allah'a Ya Rabbi ya, dur bir dakika ChatGPT'ye sormam lazım.
Kelime-i tevhid nedir?
Onu bilmiyorum ya.
Bilmiyor mu abla? Kelime-i tevhid getirir misin bize? Kelime-i tevhid nedir?
Bilmiyorum.
Kelime-i tevhid nedir?
Hiçbir fikrim yok.
Fikrin yok mu?
Yok.
Sen biliyor musun kelime-i tevhid nedir?
Bilmiyorum.
Kelime-i tevhid nedir?
Allah Allah.
Allahümme
Yeşil Allah kahretsin.
Kelime-i tevhid nedir?
Kelime-i tevhid. Bir saniye, çok ters bir soru sordun.
Neden ters?
Ya normalde edebiyata çok fazla ilgim vardır da şu an çok ters geldi bana.
Kelime-i tevhid nedir?
Abi kelime-i tevhid insanın inanma şeyidir yani. Kelime-i tevhid yani inanma şeyi oluyor. Yani kelime-i tevhid insanın sözle şey yapması, iman etmesi o değil mi abi?
Kelime-i tevhid nedir?
Kelime-i tevhid ne derler, nasıl anlatayım? Bir şeyleri böyle ay kelimeyi getiremedim ya.
Kelime-i tevhid nedir?
Kelime-i tevhid, tevhid inancını temsil eden bir cümle. Allah'ın varlığını, birliğini, Hazreti Muhammed'in o peygamberi ve kulu olduğunu, başka da o kadar biliyorum. Başka.
Kelime-i tevhid nedir?
Yani kelime-i tevhidle ilgili aslında biliyorum ama kelime anlamını anımsayamadım şu an.